Canım al. Al canım, ne içersin?
Ne bu?
Çay, kahve. Al. Al hayatım. Al hayatım.
Sağ ol.
<laughs> İçimdeki çingenelik.
Sağ ol, tamam. Allah Allah.
Merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sıla Türkoğlu'ndan muhteşem bir video geldi. Gelir gelmez sizlerle paylaşmak istedim. Sıla Sever hayranları için videoları ve görüntüler her an Magazin Turu kanalımda sizler için yerleştiriyorum. Kızımız Emre Altıntoprak'la muhteşem bir video çektiler. Video eğlenceli bir videodu. Muhteşemdi. Baktığında siz de eğleneceksiniz. Kızımız çay paylarken arkadaşıyla eğlenceli bir video çekmiş. Elleriyle besliyormuş. Evet, videonun ardı var diyor kızımız. Yarın da mutlaka böyle bir videonun gelmesini istiyoruz. Evet arkadaşlar, Sıla Türkoğlu'ndan muhteşem görüntüler, videolar.